Açmayacak mısın?
Neysin lan sen?
Seni görmeye geldim.
Bak şu an hiç seninle uğraşacak kafada değilim. Uza.
Bak şimdi. Ben de tam arkadaş oluyoruz sanıyordum.
Ben de seni adam sanıyordum.
Aliş. Ağır gel. Ne oldu? Biyolojik baban annene mi dönüyor yoksa?
Sana ne lan? Bak bütün hırsımı senden almayayım, git.
Ha, tam olarak sorun ne? Annen mi? Baban mı? Ya da dur. Ben tahmin edeyim. Her ikisi de. Değil mi?
Beni tahrik etmeye çalışıyorsun. Ve başarıyorsun da, devam et bakayım.
Sen ne ayaksın diye soruyordun ya bana. Senin yüzünden canı yanmış bir adamım ben. Hem de çok. İşte bu yüzden buradayım. Senin acı çektiğini görmek hoşuma gidiyor. Bu yüzden geldim buraya. Hadi dök içine, rahatla. Şu öfkeni rahat bıraksana sen. Oradan oraya seken, zavallının tekiyim diye bağırsana, babasının kucağında ağlayan. Ha? Yalan mı?
Belanı arıyordun değil mi? Ha? Bak buldum belanı. Bak. Belam burada. Kimsin lan sen? Niye takip ediyorsun beni?
Öyle. Rahat bırak işte kendini.
Rahat bırak beni.
Tamam kardeşim. Tamam.
Of. Of, çok yoruldum ya.
Ay üç kuruşluk iş yaptın, başımıza kakarsın artık.
Duvar boyadım, duvar, duvar.
Yani.
E oğlum biz de boyadık, Allah Allah. Ne boyadın? Gelip yardım edecektin. Neredeydin?
Var ya, annem burayı görünce bayılacak.
Özellikle şu köşe gerçekten yıkılıyor.
Bu köşe annem yokken benim.
Aa!
Ya abla. Ay şaka yaptım be. Ay annem gelecek. Annem gelecek. Haluk Bey arıyor. Efendim Haluk Bey.
Alo. Buraya gelmeniz gerekiyor kızlar. Buraya gelmeniz gerekiyor.
Kötü bir şey mi oldu?
Hastaneye gel. Acil.
Ne var, ne istiyorsun?
Alo papa. Nasıl gidiyor?
Müsait değilim şu anda.
Az önce oğlumdan dayak yedim.
Ha, iyi yapmış bak. Umarım iyice bir kırmıştır o ağzını burnunu. Eğer ona söylediysen...
Yok yok merak etme. Söyleyeceklerimi sana sakladım. Baktım. Kadın hayatından çıkıyorsun. Uzaklaşıyorsun. Ben de sesimi kestim. Ama görüyorum ki şimdi işler değişiyor. Geri dönmeye çalışıyorsun. Ve sana bir sır vereyim mi? Çok yanlış yoldasın.
Elinden geleni ardına koyma, tamam mı? Elinden geleni ardına koyma. Anca böyle ağız dolusu lafsın çünkü. Hiçbir şey yapamazsın. Neden yapamazsın biliyor musun? Çünkü eğer bir şey yaparsan... Seninle annen olacak o kadına gönderdiğin para kesilir. Hadi kapat şimdi. Seninle harcayacak vaktim yok benim.
Ben yine uyarmış olayım seni.
Çüz oğlum. Çüz. Hadi çüz.
Senin paranı değil. Sevgini istiyorum şerefsiz herif.
Güneş Hanım beyin kanaması geçirdi. Ameliyat bitmek üzere.
O, o, o ne demek o?
Haluk Bey bakın, yoğun bakıma alacağız ama...
A, ama nasıl, a, ama ne demek? İyiydi o, gördük biz hepimiz gayet iyiydi, sağlıklıydı. Siz bir şey mi verdiniz ona?
Tamam, sakin ol Haluk.
Bakın bunu söylemenin daha kolay bir yolu yok. Güneş Hanım'ı kaybedebiliriz. Yani bugünü atlatamayabilir. Kalbi makineye bağlı çalışıyor. Yüzde doksan dokuz...
Siz söylemeyin sakın sakın böyle bir şey söylemeyin.
Aa, Haluk abi, Haluk abi Bir dakika dur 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 bir dakika.
Abla.
Doktor hanım, hiç şansı yok mu?
Durum bu. Çok üzgünüm.
Abla ölüyor diyor ya, ölüyor diyor.
Tamam.
Abla.
Anne!
Abla ölüyor diyor abla.
Annem iyiydi annem. İyiydi. Ne oldu? Annem öldü mü? Yok Pericim şey... E... Yoğun bakıma alacaklarmış. Yalan söylemeyin, bir şeysi var. Ne oldu bir anlatsanıza ya. Ya iyiydi, ben görmüştüm. İyiydi, ne oldu?
Anne, bak herkes öğrenecek. Ne oldu?
Doktor bu geceyi çıkaramayabilir dedi.
Annenizi kısa bir süreliğine görebilirsiniz.
Haluk amca.
Efendim?
Nereye gidiyorsun?
Ee, bir işim var. Gideceğim, hemen geleceğim. Sen gir içeri.
Dönmeyeceksin değil mi? Sen de gidiyorsan annem de gidecek demektir.
Niye, niye, niye öyle diyorsun kızım?
Veda edemiyorsun ona. Kaçıyorsun.
Hatırladın mı? Madame Butterfly. Londra'dayken birlikte izlemiştik. Kadın bir adama deliler gibi aşık olur. Ondan bir bebeği olur. Bütün hayatını adama adar.